Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün drenaj delikleri hakkında bilgiler vereceğim sizlere. Saksıların altında drenaj deliği yoksa çiçeklere nasıl bakmanız gerekiyor? Kendi deneyimlerimden edindiğim bilgileri sizlerle paylaşacağım. Öncelikle bilmeniz gereken, benim e, birçok saksımın altında drenaj deliği yok arkadaşlar. Şöyle göstermek istiyorum. Hatta burada sardunyalarım var. Sardunyalarımı duvarda yetiştiriyorum biliyorsunuz. Su akmaması için bunların da altında drenaj deliği yok. Şurada cam güzelimiz var. Bunun da altında drenaj deliği yok arkadaşlar. Şöyle cips kutularına ekmiş olduğum çiçeklerim var. Bunlarda da yok. Peki bunları sağlıklı bir şekilde nasıl yetiştiriyorum? Hemen size bunun bilgisini vereceğim. Öncelikle arkadaşlar, benim bu dikenler tacı çiçeğim bu saksıya almadan önce bu drenaj deliği olmayan çaydanlığın içerisindeydi ve uzun yıllar bunun içerisinde kaldı. Bu süreçte de çok güzel bir şekilde gelişti ve daha sonra birlikte saksı değişimini yaparken de ayrıca ben köklendirmiş olduğum üç tane dalım vardı. Bu dalları da böyle saksımın içerisine, yine altında drenaj deliği olmayan saksımın içerisine ekmiştim. Hatta bundan bir tanesini bir benim takipçime hediye olarak gönderdim. Bir tanesini böyle düşürdük, kırdık. Daha sonra bunu kurtarma işlemi yaptık. Ama o kırılmayan gayet sağlıklı bir şekilde büyümesine devam ediyor. Hatta bakın burada, şurada ve e, burada çelikler vererek çoğalmasına devam ediyor arkadaşlar. Güzel bir şekilde de çiçeklenmesine devam ediyor. Burada telgraf çiçeğim var. Çok küçüktü bu. Şu kadar minnacık bir şeydi. Yine aynı şekilde bu saksının içerisinde gördüğünüz gibi kocaman oldu. Zaten sardunyalarımı biliyorsunuz. Bunu söylememe gerek yok. Ee, burada da cam güzelimiz vardı. Bir buçuk ay önce ben bunu suda köklendirmeden direkt ekmiştim. Toprakta köklenme yaptı. Drenaj deliği olmadığı halde ve bir buçuk ayda büyüdü. Kocaman bir çiçek oldu. Çok güzel çiçekler açtı. Hatta birkaç gün önce ben bunun yine video çekmiştim. Çoğaltma hakkında size bilgi vermiştim cam güzelin. O zaman bu küçük bir tomurcuktu. Bakın şuradaki gibi. Ama görüyorsunuz hemen birkaç günde bu da açmaya başladı. Ay çok güzel maşallah. Bakın burada da arkadaşlar, arkadaşımdan almıştım bu süt kaktüsünü ve hiç yaprağı yoktu. Ektim ve güzel bir vitamin desteğiyle bol bol yapraklandırdık bunu da. Yine de bunun altında drenaj delikleri yok arkadaşlar. Drenaj deliğinin önemi nedir? Öncelikle onu söyleyelim arkadaşlar. Drenaj delikleri saksının içerisindeki fazla suyu akıtarak O deliklerden boşaltarak tabağın içerisine dolmasını sağlar. Biz de o biriken suyu alırız, ne yaparız? Dökeriz ki altından tekrar su çekip köklerde çürüme yapmasın diye. Ama böyle altında drenaj delikleri olmayan, ki bunun drenaj delik yerleri açık değil biliyorsunuz. Bunları peki nasıl yapmalıyız ki köklerde çürüme olmasın ve sağlıklı güzel bitkiler yetiştirelim? Arkadaşlar öncelikle sulama yaptığımız günleri kesinlikle bilmemiz gerekiyor. Ha, unuttuk. Kesinlikle parmağımızla güzel bir kontrol yapıyoruz. Yani indirebildiğimiz kadar derinine bakarak ne kadar nemli olduğuna bakmamız gerekiyor. Üstlerde kurumuş olabilir toprak. Fakat alt kısımlar her zaman yaş olabilir. Özellikle buna dikkat edeceğiz. Üstten suladığımız zaman altta su birikerek bu köklerde çürüme yapabilir. O yüzden kontrollü bir şekilde sulamasını yapmalıyız. Ne kadar yapmalıyız? Gördüğünüz gibi bayağı büyük bir saksı. Ben buna bir çay bardağı, maksimum bir buçuk çay bardağı su döküyorum. Onun dışında fazla fazla su dökmüyorum. Toprağı kurudukça sulamasını yapıyorum. Aynı şekilde bunlar için de geçerli arkadaşlar. Bunu zaten bir iki defa suladıktan sonra anlarsınız. Çaydanlıktaysa, ki ben bunu musluğun altına tutuyorum. Benim birkaç videomda görmüştürsünüz mutlaka. Güzelce bu dallarını yıkıyorum arkadaşlar. Böyle suyu septire septire. O zaman ne yapıyorum? Şöyle akıtıyorum. Bu çaydanlığın burun kısmından fazla suyunu şu şekilde süzdürüyorum. Güzelce ondan sonra yerine koyuyorum. Yine toprağı güzelce kuruduktan sonra sulamasını yapıyorum. Bu bitki gerçekten suyu seviyor. Özellikle kuru iklim olan yerlerde yaşıyorsanız benim gibi, havamız çok kuru burada. O yüzden de sürekli de fıs fıs nemlendirme yapıyorum ben bu çiçeğime. Artı arkadaşlar şunu söyleyelim. Diyelim ki böyle üç boyutlu bir saksınız var. Bu üç boyutlu saksıdan arkadaşlar bu içi çıkıyor. Bunun sulamasını yaptıktan sonra bunu çıkartın arkadaşlar. Güzelce suyu aksın. Yani şunun içerisinde su kalmamasına dikkat edin. Şöyle yan tuttuğunuz zaman da mutlaka suları dökülecektir. Bir de yavrulu saksılarımız var. Bunlar e, bu artık çok moda. Hemen hemen herkese de var. Arkadaşlar bunun alt kısmı şu şekilde çıkıyor. Bunu da aynı şekilde suladıktan sonra bu kısımda fazla suyun kalmamasını sağlayın ki bazen kökler şu boşluklardan çıkabiliyor ve o suları devamlı alabiliyor. Ona dikkat edelim bunlarda da. Ve gelelim size söyleyeceğim, size bilgi vereceğim bu konuda en önemli olaya. Şimdi arkadaşlar sulama işlemlerini kontrol altına aldık biliyorsunuz. Bir de bu toprakların hava alması lazım. Hani bu drenaj deliklerin ikinci bir sebebi de nedir? Hava almasını sağlar alt taraftan, taban alt kısmından, saksının alt kısmından hava almasını sağlar. Ama bunu eğer ki e, drenaj deliği yoksa tabii bu hava alamayacaktır. O zaman ne yaparız arkadaşlar?
Pipetler. Gerçekten can kurtaran pipetler. Şöyle iç kısımları boş. Görüyorsunuz. Bunu güzelce saksının içerisine bu şekilde sokarsanız hava almasını sağlar arkadaşlar. Veya benim her zaman yaptığım bir işlemdir bu. Güzelce toprağını şu şekilde karıştırırım. Bu şekilde toprağın hava almasını da sağlıyorum arkadaşlar. Eğer ki sizler de bu şekilde yaparsanız toprağınız alttan almasa da üstten kesinlikle hava alacaktır. Ya da böyle bir pipet sokarak bu işlemi daha kolaylaştırabilirsiniz. Arkadaşlar, drenaj deliği gerçekten bitkiler için çok önemli. Eğer ki sulama işleminde hatalar yapıyorsanız, nasıl hatalar yaparsınız? Yazın biliyorsunuz çabuk koruyor bu topraklar. Çünkü hava sıcak, güneş çok, oh mis gibi bir hava. Tabii ki bitkilerde haliyle topraklarını çabuk kurutuyorlar. Suları çok alıyorlar, su satıyorlar çünkü. Ama kışın öyle mi? Hayır, kışın bu topraklar hemen kurumuyor. O yüzden de hemen sulamaya gerek olmuyor. Yani siz bu sulamayı eğer ki yazın e, haftada iki kere yapıyorsanız artık on günde bir kışın yapabilirsiniz. Yani toprağını kontrol edin. Özellikle bu altına drenaj deliği olmayan saksılarda toprağın gerçekten güzel kurumasını bekleyin arkadaşlar. Yani nemli toprağı bir daha sulayarak kök, köklerinde çürüme yaptırmayın. Buna özellikle dikkat edelim. Ben menekşeleri de bu şekilde yetiştirdim. Altına drenaj deliği olmadan. Zaten menekşe çok su isteyen bitki değildir. Onu da toprağı güzelce kuruduktan sonra aynı şekilde sulamalarını yaparsınız. Bunlara dikkat ettikten sonra suyuna, havalandırmasına, toprağına dikkat ettikten sonra arkadaşlar hiçbir şey olmaz. Zaten çok sularsanız çiçeklerde böcek de olur, sinek de olur, bit de olur. O yüzden hiçbir zaman çiçeklerinizi fazla sulamayın. Özellikle yaz olsun, kış olsun nemli toprağı bir daha nemlendirmeyin, ıslatmayın, gerek yok. Zaten o nemli toprağın içindeki suyu yeterince kökleri alacaktır. Ne zaman toprağın iyice suyu bitmiştir, o zaman toprağımızı sularız arkadaşlar. Evet, yine bir videonun sonuna gelmiş bulunmaktayım. Drenaj delikleri evet bitkiler için çok önemli ama eğer ki nasıl bakacağınızı bildikten sonra drenaj deliği olmadan da güzel güzel bitkiler, çiçekler yetiştirebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle ben bir dikenler tacımı size göstererek kocaman maşallah istiyorum. Kapanışımı bu şekilde yapacağım. Evet. Allah'ım her yerinden maşallah çok güzel bir şekilde çiçeklenmesine devam ediyor. Bunun tohum almasını gösterdim arkadaşlar. Kanalımda videosu var. E, dikenler tacından tohum alarak da çoğaltma yapabilirsiniz. Çelikten çoğaltması da var. Yapraktan çoğaltması da var. Her şey var arkadaşlar. Evet, burada da ay mükemmel ya. Evet.
Arkadaşlar, çiçeklerinize bol bol sevgi verin. Gerçekten sevgi her şeyi güzelleştiriyor. Her şeyi büyütüyor. Sevgi her şeye iyi geliyor. Çiçeklerinize bol bol sevgi vermeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.